Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin kanalı izleyicileri. Bugün de geldik yine köpeklerimizi ve kuşlarımızı beslemeye. Bu arada tabii ki arkadaşlar uçurmuyoruz. Uçurmuyoruz derken çok dikkatli. Az evvel 3 tane saldım toplu yenilerden. Toplu uçum. Çakmaklımız çok aşağılara gitti ama sonradan kaldırdığımız 2-3 kuşla yeniden geldi. Biliyorsunuz arkadaşlar arka arka arkaya arkadaşlar 4-5 kuş verdik. Uçurduğumuz kuşları cicibaşı verdik. Mavi ayna kuyruğu verdik. Ön perçem sinekli dumanlıyı verdik. Verdik oğlu verdik arkadaşlar. Bayağı kuş verdik yani atmacaya 4 ya da 5 tane. Şimdi o yüzden çok temkinli uçuruyorum. Dedim ki sizler için en azından birkaç gündür video atmıyordum. Dedim ki yeniden video atalım. Arkadaşlar biz hiçbir zaman amacı bu işten çok para kazanalım, şöyle olsun böyle olsun falan diye söyleyen insanlardan değiliz. Biz işimizi gücümüzü yenmiş, tek söze dünyanın öbür ucuna gelecek kadar dost ve arkadaş canlısı insanlarız. Ama maalesef ki işte bize madik üstüne madik atılıyor. Bu yüzden de arkadaşlar üzülüyoruz. Soğuyoruz yani bazı şeylerden. Video atmaktan olsun, çekim yapmaktan olsun. Bu yüzden arkadaşlar nadir de olsa video çekiyorum. Sizlere atmaya çalışıyorum. Sizlerin göz zevkine hitap etmeye çalışıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar işte bizim kuşlarımız bunlar. Yeni yavrularımız büyüdü. Bir tane şimdi yeme yeni düşmüş bir tane var. Dediğim gibi yakında dumanları da mavileri de çok sevdiğim Salih kardeşime göndereceğim onları. Aralarından beyazlara işte birkaç tane beyaz boşta kaldı. Bu arada arkadaşlar takkalı beyazımızı da sahibi unutmayalım. Takkalı beyazımızı da geçen gün uçuruyorduk. Onu da atmaca aldı. Kahraman kardeşimin hediyesiydi. Çok güzel de başlamıştı.
Onu söylemeyi unuttum az evvel. Onu da arkadaşlar, onu da atmaca aldı. Hem de onu tam sefere gelmeye başladığı zaman almıştı. Birçoğunu zaten ya kalkışta ya inerken alıyor arkadaşlar. Yani sefere geldiği zaman alıyor. En korunmasız zamanları o. Oradan alıyor ve bizi de üzüyor. Hepsine üzüldük. Ama takkalı beyaza ayrı üzüldüm. Çünkü ben beyaz hastasıyım. Neyse bakalım. Belki yakında bir çift alırız. Veya kuş veririz yerine. Bir çift takkalı beyaz alırız. Arkadaşlar özellikle bundan sonra bakacağım kuşları söyleyeyim. Ankara beyazları veya Kırıkkale beyazları. Bu kadar açık ve net konuşayım. Başka da kümesime kuş girmeyecek. Bu kümeste de bütün beyazlar arkadaşlar. Ankara beyazları. O kadar sattık arkadaşlar. Dedim ya o kadar Kırıkkale beyazı sattık. Yani feleksizler dediklerimizi sattık. Kendimize de ayırmıştık bir çift ama maalesef ki bu kuşların hepsi ilaçlı olduğu için sattığımız, verdiğimiz yerlerde arkadaşlar bunlar öldü. Bizde de öldü. Bakın arkadaşlar o gruptan inanmayan varsa arkadaşlar bakın alın. O gruptan bir tek şu dişi kaldı arkadaşlar. Bakın şu sinekli dumanlı dişi kaldı. Onun da boynu döndü. Onu da ilaç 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 zor kurtardım arkadaşlar. Bak ayağında mavi boncuk var. Bir tek o dişi kaldı. Öyle söyleyeyim bakın şu. Şu kaldı arkadaşlar. O gruptan bir tek bu kaldı. Onu da bir sinekli yine Kırıkkale'den olan bir mavimiz vardı. Ona vurduk. Onunla eşleşiyorlar. Şimdi tüyde kuş gördünüz enseden. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani o gruptan bir tek o kuş kaldı. Bir dişi kaldı. Maalesef ki feleksiz beyazlardan ve dumanlardan hayır göremedik arkadaşlar. Şu kadarını söyleyeyim. Parayı geçin. Gerçi açık ve net söylüyorum. Ben zarara uğradım diye karşıdaki insanları da zarara uğrattım. Bende yalan dolan yok. Ben zarara uğradım diye karşımdaki insanları da maddi olarak zarara uğrattım ama itibar olarak arkadaşlar ben çok kaybettim, onu söyleyeyim size. Çünkü ben yemin etmiştim kimseye hasta. Çünkü ben çok yaşadım. Ben mezatlardan aldığım birçok kuşum öldü. Gerçi onların hiçbir tanesini işte kümesime sokmadığım için de böyle benim kanım devam ediyor.
Benim salmalarım var, herkes biliyor evde. Oraya getiriyorum, bir hafta 10 gün orada kalıyorlar. Ama mezat olayı farklı biliyorsunuz. Hemen satmak çıkarmak zorundasınız. O kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Ben çok zarar ettim. İtibar olarak da çok zarar ettim. Belki şu kadar açık ve net konuşayım. Belki mezat olayına yani haftada bir defa veya iki defa devam edecektim. Ama diyorum ya, ondan bile soğuttular. Yani kuşlarımızın sadece kuşlarımızın yem parası çıksın diye arkadaşlar bakın. Şimdi yeni yeni yem aldım. 12 lira normal buğday. Burada biraz daha farklı 15 lirada yemsiz karışık. 9-10 çeşit içinde, belki daha fazladır bilemem. Biz çünkü bir tek süpürge tohumuyla fiye attırıyoruz içine. Öyle söyleyeyim. 15 liradan 10 kilosu. Şu an 300 lira para verdim. 300 lira bir hafta gitmiyor arkadaşlar. Bir hafta 10 gün o kadar. Yok bile yani bu kadar kuşa ki yani yazık. Yazık arkadaşlar, yazık. Harcadığımız emeğe yazık. Verdiğimiz paraya yazık. İnsanlar bizden güvenip kuş alıyor. Biz de başkasının sözüne güvenerek kuş satıyoruz ve arkasından hepsi ölmesi benim için arkadaşlar bırakın yani prestij kaybında çok büyük günah yani, öyle söyleyeyim size. İnsanları kandırmak büyük günah zaten. Birileri mezattan kuş alıyor, paranın yarısını gönderiyor, yarısını göndermiyor. Öyle söyleyeyim. Adama defalarca telefon ediyorum. Diyorum ki kardeşim paranın devamını da gönder de kuşlarını göndereyim. Adam dönmüyor, umuru değil. Yani nasıl bir toplum olduk? Nasıl insanlar olduk ben arkadaş anlamış değilim. Adam her gece göz göre göre yok onun kuşu yok bunun kuşu. Ya arkadaşlar Türkiye'de iyi oyun kuşları kimde olduğu belli. Birisi uçurur, birisi uçuramaz. Bizim gibi bazıları işte kan kaybedecek diye korkudan beyazlarını uçuramaz. Ya şöyle yapayım anlayın. Böyle kaldıracağım şimdi, bakın görün arkadaşlar gelin. Yani daha ne söyleyeyim bakın. Hayvan sıka girmiş bak. Bakın görün.
Şunları her gün uçursam arkadaşlar, her gün uçursam aklınızın almayacağı şeyler olur bakın. Bakın. Sıka girmiş, uçurmadığımız için hayvanlar hantal olmuş. Zaten çoğu yeni tüyden çıkıyor da. <clears throat> Yani demek istediğim, biz korkudan uçuramıyoruz. Bizim kanımız güzel, beyazlarımızın kanı. Biz korkudan uçurmuyoruz. Yani kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Açık ve net konuşayım. Bir daha çünkü bu soyu kaybedersem gerisi gelmeyecek çünkü biliyorum ben. Bulamayacağız. Vazgeçeceğim yine. Çünkü yıllar evvelde takka perçem Ankara beyazlarım vardı. İstanbul beyazlarımız vardı. Arap ayna kuyruklarımız vardı. Kanı kaybettik. Soğuduk bütün kuşçuluktan. Bu yüzden arkadaşlar uçurmuyorum. Yavru da doğru düzgün alamadık. Hep fare zarar etti. Ne bileyim işte yılan girdi, yumurtaları yedi, yavruları yedi. Şimdi önlemini aldık böyle bakın arkadaşlar. Tel kapladık içten. Öyle söyleyeyim. Bazı yerlerde mesela öte tarafı dıştan kapladık. Burayı içten kapladık. Öyle söyleyeyim yani. Tel kapladık gelmesin diye, girmesin diye. Tabi hayvan bu, gelir girer. Bir şey diyemeyiz. Bir şey de yapmak istemiyorum. Can almak da istemiyorum çünkü biz avcıyız. Avcının avcıyı vurması biraz abes. Onun da beslenme yani hiyerarşideki, doğadaki hiyerarşideki beslenme kaynağı bunlar. Bu doğadaki kuşlar. O yüzden pek dokunmak da istemiyorum. Zaten yasak da. Biz doğayı da seviyoruz. Atmacaları da seviyoruz. Doğanı da seviyoruz. Hepsini seviyoruz. Bütün hayvanları seviyoruz. Doğadan da sadece haset ediyoruz arkadaşlar. Yani bunu böyle bilin. Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu kadar. Türkiye'nin her yerindeki güvercin sevdalarına, oyun kuşu sevdalarına selamlar olsun. Bizler sizleri seviyoruz. Şimdilik hoşça kalın.